2026 BMW X5 Premium SUV segmentinde gücü lüksle teknolojiyi ise sürüş keyfiyle birleştiren en iddialı modellerden biri olarak karşımıza çıkıyor. BMW bu yeni nesil X5 ile sadece mevcut kullanıcılarını değil aynı zamanda SUV dünyasında daha fazlasını arayanları da hedefliyor. İlk bakışta hissedilen güçlü duruş ve modern tasarım detayları bu aracın sıradan bir SUV olmadığını açıkça ortaya koyuyor. BMW'nin karakteristik tasarım dili korunurken daha keskin hatlar ve aerodinamik dokunuşlarla X5 çok daha çağdaş bir görünüme kavuşmuş durumda. Ön tasarımda yer alan geniş böbrek ızgara daha modern bir yorumla sunuluyor ve ince LED farlarla birleşerek agresif ama dengeli bir yüz oluşturuyor. Far teknolojisi hem gece görüşünü iyileştiriyor hem de araca premium bir kimlik kazandırıyor. Kaput üzerindeki kaslı çizgiler SUV karakterini güçlendirirken yan profilde kullanılan büyük jantlar ve güçlü omuz çizgileri aracın yolda kendini net bir şekilde hissettirmesini sağlıyor. Arka bölümde ise sade ama şık bir tasarım anlayışı benimsenmiş. İnce stop lambaları ve geniş bagaj kapağı hem estetik hem de fonksiyonellik açısından başarılı bir denge sunuyor. İç mekana geçildiğinde BMW'nin neden premium sınıfta bu kadar güçlü bir marka olduğu hemen anlaşılıyor. Kabin son derece geniş, ferah ve kaliteli bir atmosfer sunuyor. Kullanılan deri kaplamalar, metal detaylar ve yumuşak dokulu yüzeyler üst düzey bir kalite hissi yaratıyor. Sürücü odaklı kokpit tasarımı sayesinde tüm kontroller kolayca erişilebilir konumda yer alıyor. Dijital gösterge paneli ve geniş multimedya ekranı tek bir cam panel altında birleşerek modern ve teknolojik bir görünüm sunuyor. iDrive sistemi hızlı menü geçişleri ve sezgisel kullanımıyla sürüş sırasında büyük kolaylık sağlıyor. Multimedya tarafında Apple CarPlay ve Android Auto desteği standart olarak sunuluyor. Ses sistemi yüksek kalite sunarken ambiyans aydınlatma gece sürüşlerinde iç mekana ayrı bir hava katıyor. Panoramik cam tavan hem ön hem de arka yolcular için ferahlık hissini artırıyor. Koltuklar uzun yolculuklar düşünülerek tasarlanmış ve hem sürücü hem de yolcular için üst düzey konfor sağlıyor. Arka koltuklarda sunulan diz ve baş mesafesi aile kullanımı için fazlasıyla yeterli. 2026 BMW X5 motor seçenekleriyle de segmentinde fark yaratıyor. Benzinli, dizel ve hibrit motor seçenekleri farklı kullanıcı beklentilerine hitap ediyor. Turbo beslemeli motorlar yüksek tork değerleri sayesinde güçlü bir hızlanma sunarken aynı zamanda akıcı ve sessiz bir sürüş karakteri sağlıyor.
Hibrit versiyonlar ise performanstan ödün vermeden yakıt tüketimini düşürmeyi başarıyor. Otomatik şanzıman geçişleri son derece pürüzsüz ve neredeyse hissedilmiyor. Dört tekerlekten çekiş sistemi sayesinde araç farklı yol koşullarında maksimum tutuş sunarak sürücüye güven veriyor. Sürüş deneyimi BMW X5'in en güçlü yönlerinden biri olarak öne çıkıyor. Direksiyon tepkileri hassas ve kontrollü. Araç büyük boyutlarına rağmen oldukça çevik hissettiriyor. Süspansiyon sistemi yol koşullarına göre kendini ayarlayarak hem konforu hem de yol tutuşunu dengede tutuyor. Spor moduna alındığında X5 daha sert ve dinamik bir karaktere bürünürken konfor modunda yumuşak ve sessiz bir sürüş sunuyor. Bu özellikler aracı hem şehir içinde hem de uzun yolculuklarda son derece keyifli hale getiriyor. Güvenlik ve sürüş destek teknolojileri tarafında 2026 BMW X5 oldukça zengin bir donanım listesi sunuyor. Adaptif hız sabitleyici şerit takip asistanı, çarpışma önleme sistemi, kör nokta uyarısı ve sürücü yorgunluk algılama gibi gelişmiş sistemler sürüş güvenliğini üst seviyeye taşıyor. 360 derece kamera sistemi dar alanlarda park yapmayı kolaylaştırırken, otomatik park asistanı şehir içi kullanımda büyük avantaj sağlıyor. Bu sistemler sürücünün yükünü azaltarak daha güvenli ve stressiz bir sürüş deneyimi sunuyor. Yakıt tüketimi motor seçeneğine göre değişiklik gösterse de özellikle hibrit versiyonlar segmentine göre oldukça başarılı değerler sunuyor. Uzun yol sürüşlerinde dengeli tüketim rakamlarıyla öne çıkan X5 güçlü performansına rağmen verimlilik konusunda da tatmin edici sonuçlar veriyor. Bagaj hacmi geniş ve kullanışlı bir yapıya sahip. Arka koltuklar yatırıldığında oldukça büyük bir yükleme alanı elde edilebiliyor ve bu da aileler ve sık seyahat edenler için önemli bir avantaj sağlıyor. Fiyatlandırma tarafında 2026 BMW X5 Premium SUV segmentine uygun bir konumda yer alıyor. Ancak sunduğu lüks teknoloji, performans ve güvenlik donanımları göz önüne alındığında bu fiyatın karşılığını verdiğini söylemek mümkün. Farklı donanım paketleri sayesinde kullanıcılar aracı kendi ihtiyaçlarına göre kişiselleştirebiliyor. BMW'nin güçlü marka algısı, düşük değer kaybı ve yüksek ikinci el potansiyeli de uzun vadede önemli avantajlar sunuyor. Eğer siz de lüks, konfor ve performansı bir arada sunan güçlü bir SUV arıyorsanız, 2026 BMW X5 kesinlikle listenizde yer almalı. Bu tarz uzun ve detaylı otomobil incelemeleri, yeni model tanıtımları ve güncel otomotiv içerikleri için Oto Rehber kanalına abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenerek, yorum yaparak ve kanala destek olarak Oto Rehber ailesinin bir parçası olabilir, bir sonraki videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz.